Kütahya'da Ciğerci Ahmet'e geldim. dört yüz liraya karışık menüyü seçtim. Ciğer, e, tavuk, et. Yani önden gelen şu mezelere bakar mısınız? Bir tane kocaman içli köfte vardı. Onu biraz önce yuttum. Küçük bir lahmacun. Salatanın kocamanlığına ve tazeliğine bakın. Közlenmiş biberler maşallah. Bakalım birazdan şişlerimi bekliyorum. Onları yiyeceğim inşallah. Közlenmiş biber, soğan. Evet, şişlerim geldi. üç tane tavuk, üç tane ciğer, üç tane et. Yani salata çok tazeydi. Yani kesinlikle Kütahya'ya girerken Ciğerci Ahmet hemen çevre yolun üzerinde. Yani buraya muhakkak uğrayın. Hadi bana afiyet olsun.